Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız e, tema kısmından devam edeceğiz ama ben e, duruma göre karışık gideceğim. Çünkü birkaç tane farklı kaynaktan da faydalanıyorum. E, ikisini birleştirip bir kısma getirmeye çalışıyorum. Kendi bilgi, bildiklerimle de toplayarak. E, yani üç dört tane kaynaktan toplu şekilde nasıl işlem yapılır bunu sizlere göstermiş oluyorum. Hepsini bir arada toplayarak harmanlıyorum. En güzelini sizlere göstermeye çalışıyorum. Bu nedenle arada karışık gitsem dahi yaptığım işlemlerin hepsini yaptığınız zaman göreceksiniz ki eğitim süresinin sonucunda kendinize ait e-ticaret sitesini yapmış olacaksınız. Sizler normal karışık da gitmeyebilirsiniz. Eğitimi baştan sona izleyerek sonrasında da başlayabilirsiniz ya da e, tamamen seçim size kalmış. İsterseniz benimle aynı şekilde de gidebilirsiniz. Şimdi e, temada kalmıştık en son görünüm yerinde. Bildiğiniz gibi WooCommerce'yi ekledikten sonra sayfalar, yorumlar kısmı gelmişti. Hatta kılıçin nokta com diye T R'yi yazdığımız zaman bizim orada e, görünen, şöyle hemen yazayım. Sayfalarda arkadaşlar ben e, eğitime girmeden önce fark ettiğim bir şey var. Örnek sayfa görünüyor. Örnek sayfayı normalde bizim kaldırmamız gerekiyor. Yani çöpe atacağız. Şöyle hemen sayfa açılsın. Öncelikle e, örnek sayfayı kaldıracağız. Sonrasında şu Envo Shopper ile işe başlayın kısmından devam edeceğiz. Şu e, örnek sayfa arkadaşlar. Hatta sayfayı Türkçe'ye çevirdiğiniz zaman Chrome üzerinde bildiğiniz gibi direkt görünüyor. Bunu çöpe atıyoruz. Kalabalık yapmasın. Bu gibi e, işlemlerde ben fark ettiklerimi sonrasında da olsa sizlere değişiklikleri göstereceğim. Eğitimin başında, ortasında, sonunda nerede fark edersem o alanda göstereceğim. Envo Shopper ile e, işe başlayın diyor. İlk başta bu e, diğer eğitimde de gösterdiğim, anlattığım gibi sizlere bu kısımlarla ilerlersek sitemiz bir bakmışsınız kendi kendine kurulmuş da dönem dahi olabilir. Çünkü benim daha önceden bu şekilde kurduğum olmuştu. E, o yüzden bu nedenle devam edin diyorum. Yani sıfırdan anlatan biriyle devam ettiğiniz zaman atıyorum güncellenmiş işlemleri yapamıyorsunuz. Yani atıyorum ben bu eğitimi mesela şu anda çektiğim tarih yirmi beş sıfır beş iki bin yirmi üç. Siz üç ay sonra altı ay sonra izleyerek bu işleme başlarsanız belki o arada site gü-, güncelleme yapmıştır. Bu gibi bildirim, bildirimlere tıklamazsanız, benim birebir anlattığımı yaparsanız güncellemeden faydalanamazsınız. Ama, e, eğitimlerde temayı kurduktan sonra karşınıza çıkan bu gibi bildirimleri de yine değinirseniz, kontrol ederseniz, e, hem güncel şekilde kurmuş olacaksınız hem de çok fazla uğraşa kalmadan kuracaksınız. Çünkü siteler her geçen gün tek tıkla kurulma aşamasına getirmeye çalışıyorlar kendilerini. Yani Bu gibi işlemler yapıyorlar. Farklı işlemler yapıyorlar. Her yeni bir güncelleme nasıl siteyi daha güzel gösteriyorsa aynı zamanda da sitenin hızlı şekilde kurulum olması için bizlere kolaylıklar sağlıyor. Burada Türkçe'ye çevirdim arkadaşlar. Daha fazla özellik için Pro'ya geçin diyor. Pro için şu anda e, düşünmüyoruz. Bu mesajı gizle diyorum. Bir daha şu an için önümüze çıkarmasın. Şurada diyor ki yine e, Türkçe'ye çevirelim isterseniz. En azından sizler de görmüş olun. Yeni ücretsiz çok amaçlı WooCommerce WordPress temanızı deneyin. Envo, yani bu temayı zaten kurduk biz. Kurduğumuz temalar bunların içerisinde. E, deneme işlemi için şuna basacağız. Yine bu mesajı da gizle diyorum ki karşımıza sürekli çıkarak e, kafamızı karıştırmasın. Burada diyorum ki Envo Shopper ile işe başlayın. Burada karşımıza gelen kısımda diyor ki tek tık ile örnek içeri aktarma. Yani burada e, bizim sitede farklı bir tema isterseniz o temayı tek tık ile içeri aktaracak ve o temayı kuracak. Biz zaten halihazırda e, bu temayla işlem yapmayı e, düşünmüştük. Buna göre kurmuştuk. Önerilen eylem dediği kısma tıkladığınızda normal şartlarda temanın ilk kurulumunda herhangi bir size eylem önermeyecektir. Ama ilerleyen dönemlerde temanızdaki yaptığınız bileşimlerdeki değişimlere göre burada size diyecek ki e, bu önerilen eylemi yapın. Bu kısma da nereden geliyorum derseniz normalde sol tarafta görünümden temalar kısmının altında temanızın adı var. Envo Shopper teması. Buraya tıkladığınız zaman ara ara zamanla bakın, işte yeni bir güncelleme varsa buradan diyor ki size şu işlemi yap, bu işlemi yap. Yani burada tek tıkla yapmanız gereken işlemlerden bahsediyor. Onları yaptıktan sonra sitenize e, güzel bir şekilde yansıtma yapıyor. Tabi kaydetmeden önce sitenizin ön izlemesini mutlaka inceleyin ki en azından kaydettiğiniz zaman e, beğenmezsiniz. Hani renkler, zevkler tartışılmaz der. Yani ben bakarım, atıyorum mesela şurada bir farklı vardır. Benim çok hoşuma gider. Sizin hiç hoşunuza gitmez. Bu nedenle kaydetmeden önce yeni güncellemeyi kontrol edin. Burada özelleştirmeye başla diyoruz. Tema Shopper tüm tema ayarları için tema özelleştiriciyi destekler. Özelleştir tuşuna basarak sitenize özelleştirmeye başlayın. Özelleştirmeye başla diyoruz ve sitemizin yani şu görünüm alanını biraz daha özelleştirme kısmına geçeceğiz. Şu aşamaya çevirme işlemlerini yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Burada karşımıza gelen bu kısımda, sol kısımda sitede yaptığımız işlemleri görerek e, işlem yapıyoruz. Sitenizi özelleştiriyorsunuz. Şurada mesela şu yazıyı değiştirmek isterseniz bu kısma tıklıyorsunuz arkadaşlar. E, şu değil de alttaki üç noktaya soru işaretini oradan çekemiyoruz mu?
Ya da şuraya direkt tıklayarak da değiştirebilirsiniz. Hani ikisini de yapabiliyorsunuz. Sağa sola kaydırabilirsiniz. Yazıyı silebilirsiniz. Şurada etkin tema değiştir dediği zaman etkin olan temayı değiştiriyor. Pro sürümünü şu an için e, incelemek isterseniz isterseniz bir incele diyelim. En azından görmüş olun. Yan sürümde açılsın sayfada. Video belge ve örnek diyor arkadaşlar. Video belgeler ve örnek e, eklemek istediğiniz şeyler. Bunlar daha çok biz e, şu anda yapmayalım hatta. Ürün yükledikten sonra yapacağımız aşamalar. E, ürünler yüklendikten sonra bu kısmı daha rahat kullanacağız ama yine değindiğimiz konulara bakalım biz. Burada e, Pro kısmında arkadaşlar bir yıllık e, otuz dokuz dolar var. Ömür boyu seksen dokuz dolar var ve ömür boyu yine ekstra yüz yirmi dokuz dolar var. Buradaki paketleri inceleyerek kendiniz isterseniz bu aşamaları seçebilirsiniz. Ben e, bu aşamayı siteyi kurulduktan sonra geçme niyetindeyim. Site en azından biraz trafik alsın, e, biraz gelir sağlayalım ya da en azından belli bir aşamaya gelelim ki ondan sonra siteye yatırım yapalım. Bu düşünceyle ilerliyorum ama sizler tabi ilk başta Pro kısmıyla da devam edebilirsiniz. Bu tamamen sizin kendi kişisel düşünceniz diyebilirim. Burada tek tık ile içeri aktarma dediği kısım arkadaşlar. Örnek içeriği sadece bir tıkla içeri aktarabilirsiniz. Adım adım video iç, içeri e, öğretici için belgeler diyor. E, örnek verileri içeri aktar dediği zaman deneyelim bir. Sizler de görmüş olun. Hata alırsak nasıl bir hata alacağız? Diyoruz ki şunu mesela şunu tıklayalım. Türkçe'ye çevirelim. Envo Shopper demosu içe aktarın. Demo iç, e, verilerini içe aktarmak, sıfırdan içerik oluşturmak yerine her şeyi hızlı bir şekilde düzenlemenize olanak tanır. Mevcut içeriğinizde çakışmaları önlemek için örnek verileri yeni bir WordPress kurulumuna yüklemeniz önerilir. Gerekirse sitenizi sıfırlamak için bu eklentiyi kullanabilirsiniz. WordPress şu an için site e, sıfırlamayı düşünmüyoruz. Gerekli eklentiler sitenizi tam olarak bu demo gibi görünmesi için aşağıdaki eklentilerin ekleştirilmesine ekleş, e, etkinleştirilmesi gerekiyor. Elementor aktif, WooCommerce aktif, WooCommerce için Elementor şablonları ile widgetler. Şimdi kur diyoruz. Bu deminki size bahsettiğim gibi arkadaşlar sitenin hızlı şekilde e, temada göründüğü aşamayı yapacak. Biz en azından çok fazla uğraşmayacağız. Yani şu görüntüyü yanlış anlamadıysam şu görüntüye çevirecek. Şimdi kur diyelim. Hemen kursun. En azından kurulum aşamalarında bunların üçünü kuracağım arkadaşlar. Kurduktan sonra sonraki adıma git kısmını yine birlikte yapalım. Ben kurarım. Şurada da demo içe aktarma için bu eklentiler gerekli değildir. Ancak bunları kurmazsanız bazı demo özellikleri dahil edilmeyecektir. Biz e, hepsi dahil edilsin. Çünkü ilerleyen boyutta Pro kısmına geçeceğimiz için, Pro niyetinde olduğumuz için bunların da eklenmesini istiyorum. Bu şekilde e, Hepsinin kurulmasını istiyorum arkadaşlar. Kurma işlemi bittikten sonra sonraki adıma git diyerek devam edeceğiz. Evet, tümünün kurulumunu yaptık. Sonraki adıma git diyerek devam ediyoruz. Devam ettirdikten sonra karşımıza tema, tema ile ilgili kısımlar geliyor arkadaşlar. X M L verilerini içeri aktar, özelleştirici ayarlarını içeri aktar, widgetleri içeri aktar. Yani şu kısımları, e, görünen yerlerin her birini temada içeri aktarılmasını istiyor. Bu demoyu yükle diyoruz. Demo yüklendikten sonra üzerindeki düzenlemeleri daha rahat şekilde yapacağız. Demo yüklenecek. Yüklendikten sonra gerekli aşamaları, e, seçerek deminki görünüm kısmından, yani şu hatta bizim yüklenen temalardan, görünümlerden biri şu şekilde Elementor demin kurduğumuz kısımlardan birisi. Şuradaki, e, görünümden temayı özelleştir, bileşenler, menüler kısmına gelerek arkadaşlar görerek daha rahat şekilde işlem yapacağız. Önce bir X M L verileri içeri aktarma, özelleştirici ayarlar aktarma, widgetleri içeri aktarma, demo içeri aktarıldı. Sonucu görün diye tıklayalım. Evet, gördüğünüz gibi temanın tamamen, e, aynısı kendi kılıçin nokta com adresinde içeri aktarılmış şekilde duruyor. E, bunları bir sonraki eğitimde arkadaşlar düzenlemeleri yaparak bu aşamalarda artık kendimiz birkaç tane de ürün yüklersek yüklediğimiz ürünlerle birlikte, e, daha rahat şekilde işlemi alacağız. Giyim, bayan giyimi, işte erkek giyim, saatler, bunlar bizim kendi oluşturduğumuz, e, kategoriler. İndirim yüzde elli, işte fitness aksesuarları, burayı değiştirip farklı bir işlem yazacağız. İşte, e, aya özel kampanya yazabilirsiniz. İşte güne özel, e, işte haftanın şu gününe özel kampanya. Kara Cuma yerine işte mübarek Cuma yazabilirsiniz. Cuma'ya özel indirimler koyabilirsiniz. İndirim kodları falan gibisinden bu aşamaların düzenlemesini bir sonraki eğitimde yapacağız. Sonraki eğitimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.